Ucundan delirmem için beynimin içine koy. Reddit bakalım diyoruz. Ee, hoş geldiniz. YouTube Tayf. Hadi bakalım nasıl? Haftanın en iyileri ha. Vay be. Vay be. Haftanın en iyileri ha.
Türk malı ho, Türk malı hey.
Ben bu dansı öğreneceğim ya.
Baba der ne? Türk malı ho.
Ben bu dansı öğreneceğim lan. Mimarımız. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama Reddit'imin banı kalktı. Şifre, küçük bir şifre değiştirme operasyonu, bir Reddit'le konuştuk, görüştük. Banımız kalktı. Gel amoni alim, gel amoni alim sabaha kadar. Gel amoni alim. Ne bu? Ha?
Hey, what the hell do you think of yourself?
I always search good in bad. I also search bad in good. So
Digital footprint'im çok kötü benim ya.
I'm a very good bad boy. I'm a very good bad boy. I'm a very good bad boy.
Adam hayalinin peşinden koşmuş. Şuna bak.
I am a daydreamer. I am a night worker. I am a risk taker. I am a self-blamer. I am a brain eater. I am a heart stealer. I am a mind reader. I am a truth.
Bu ne lan bu video? Tam Uras abinin yapacağı tarzda bir şey bu ya. Yaptı mı? İzledik herhalde. İzledik tabi izledik ya. Siz unuttum sanıyorsunuz da ben her şeyi hatırlıyorum. Haberiniz yok ama.
Gel amoni alayım.
Draw Eminem as an M and M. You guys will not let me rest until this is created, so let's get to it.
Ya ses hem çok kötü hem çok iyi. Bir şey diyecek gibi geldi ama. Oğlum yemin ederim bahçe var sandım ha. Allah <laughs> çok piksel piksel bu dedim ba- ne bahçeye mi çıkıyor? Ba- kafam karıştı lan. Demek ki işe yarıyor oğlum, demek ki bir yaştan sonra anlayamıyorsun ya. O zaman işe yarıyor. Gözünü kısarak bakınca oluyor bak. Buralarda full mermer ya. Burası Türkiye ya. Bura net Türkiye ya. Net Türkiye yani. Not: belgesel asansörün olduğu apartman. Belgesel asansör de çok oğlum, belgesel asansör. Belgesel asansör çok iyiydi ya. Belgesel asansörün videosu Reddit'te var mıydı ya? Asansör ya, inanamıyorum ya. Ne, ne yani, ne kadar sürebilir bir asansör zaten, bunu izleyemezsin hiçbir şekilde. Ne göreceksin bu asansörde? İnanılmaz ya.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar seldik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde ne milletin ta göğsüne deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride.
Ne?
Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni.
Ulan.
Artık susmaz yorgun demokrat. Hakkında soruşturma açmışlar. Ben bu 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 ne? Yani blokladığından ötürü sana. Damn.
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Geliyor. Yık lan taşları. Taşları da yıkmıyor ha. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum öyle olmuyor.
Bu ne lan? Gerizekalı. Oynayacaksan adam akıllı oyna. Aptal aptal milletin dışına salak salak hareketler yapma. Abi mouse için bir tane plastik saklama kabı alsana, kullanmadıkça oraya koyarsın.
Abi bu yani
Abi mouse için bir tane plastik saklama kabı alsana, kullanmadıkça oraya koyarsın. Hasan ya. Scuba savcısı ya. Me waking up from a quick nap covered in sweat, dehydrated shirt stuck to my back, not knowing whether it's six A M, eight A M or eight P M and this. Olmuyor abi işte. Bir kestirme olmuyor.
All my
Evde kimse var mı? Koz ya. Best song ever. yirmi ikinci dakikası farklı vurur. Onun da en kralı yaşayan küçük bir şarkı sözcüsü.
Bu yemeğin yapılışını beklerken de ben siz sıkılmayın diye direkt oraya geçmeyeceğim. Arada biraz daha fiki fiki eğlenceli bir şeyler yapmak için size iki kelam edip kendi
Hangi şarkı acaba?
yazdığım şarkıyı okuyacağım. Tabii bu şarkıyı arkaya koyacağım. Çünkü burada canlı performans yaparsam şovun reytingleri çok fazla artabilir. O da yani benim için teknik birkaç sıkıntıya yol açabilir. Biz biraz daha çok tanınmayı sevmiyoruz. Yani biraz daha kendi kitlemize takılmayı daha çok seviyoruz.
Gel. Gel amoni alim, gel amoni alim sabaha kadar. Gel amoni alim, gel amoni alim sabaha kadar. Anlarsın ya.
Gel.
Amoni alim sabaha kadar. Gel amoni alim sabaha kadar. Gel amoni alim. Gel amoni alim sabaha kadar. Gel amoni alim. Bir gibi ya.
Evet.
Abi bu video montaj, inanma, böyle bir şey söylemiyor orada.
Ölüyorum. Geri geldim. Geri geldim. Küçük bir fiki fiki şarkı söyleşmemiz. Ee, montaj bu arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar. Kays ne? Kayseri Büyükşehir Belediyesi otobüslü oda mı? Nasıl buldunuz? Aha. Ya bir tane şarkı vardı çok eski. Bugün bir tane Real'de geldi. Sena'ya gösterdim. E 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 e. Bunu bir bulsanıza. Bu ne ya? Till I come. Yes. A T B aynen helal be. Chat. Bu video ne bu arada? Sevgili arkadaşlar. Sevgili anneciler çetesi. Küfür yok bugün. Kapalı Çarşı Phil Spencer'ın. Ya bu adam kim ya? Game Pass'e <laughs>
Baksanıza ne aldım. Bir saniye.
Gel amoni Ali, gel amoni Ali sabaha kadar.
Lan.
Gel amoni.
Baksanıza ne aldım. Bir saniye.
Bitti Reddit. YouTube'dayız. Görüşürüz bir gün elbette. Bir gün elbette görüşürüz. Bakın kendinize. Lan çok çabuk görüştük. Teşekkür ederim. Reddit'imiz bu kadardı. Ee, Gülme Çeng için moderasyon ekibimize teşekkür etmeyi unutmuştum. O yüzden Reddit moderasyon ekibine teşekkür etmeyi e, düşünüyorum. Niye bilmiyorum. İkisi bambaşka ama teşekkür ederim. Çok sıcak da biraz beynim patates oldu.